Eksik Tahta YouTube kanalında Bunu Biliyor Muydunuz'a hoş geldiniz. Eltisi Diana ile kıyaslanması sebebiyle Sarah Ferguson'un bir röportajında "Bir memem alınınca bacaklarımın güzelliğini fark ettim. Yıllarca Diana'nın daha çok sevilmesi ve ilgi görmesi sebebiyle kendimden hep nefret ettim" dediğini biliyor muydunuz? Kraliyet ailesinin bir üyesi olsanız bile Prenses Diana ve Sarah Ferguson örneğinde görüldüğü gibi eltiler arasındaki çekişmeler kaçınılmazdır. Diana'nın her zaman ön planda olması ve Ferguson'un sürekli ikinci planda kalması, statü ve ünvanların aile içi rekabeti ve karmaşık ilişkileri engelleyemeyeceğini açıkça göstermektedir. bin dokuz yüz seksen birde Prens Charles ile evlenen Diana Spencer, prenses unvanını alıyor ve kraliyet ailesinin bir parçası oluyor. İki yıl sonra bin dokuz yüz seksen üçte Sarah Ferguson, Prens Andrew ile tanışıyor ve bin dokuz yüz seksen altıda evleniyorlar. Hatta Diana, Sarah'ın Prens Andrew ile tanışmasına yardımcı olmuş ve ona kraliyet ailesine uyum sağlaması için destek vermiş. Ve bu dostluk onların aralarındaki bağın temelini oluşturmuş. Ama Ferguson'un işi zor. Çünkü sadece İngiltere'de değil, bütün dünyada halkın sevgisini kazanan, ki hala bu sevgi azalmış değil, eltisi Prenses Diana gibi bir rakibi var. Aslında çekişmenin başlamasının en büyük sebebi ve belki de tek sebebi medya ve kamuoyunun tavrı. Diana ve Sarah arasındaki farkları sürekli vurgulayan medya, Diana'yı zarafeti ve hayırseverlik çalışmalarıyla ön plana çıkarırken Sarah'ın enerjik ve neşeli kişiliğine farklı bir imaj çizerek onu Diana'nın gölgesinde bırakmıştır. Bu karşılaştırmalar bir süre sonra her iki kadının da baskı altında hissetmesine neden olmuş ve aralarındaki ilişkiyi germiştir. Diana'nın tahtın varisi olan Prens Charles ile evli olması onu sürekli ön planda tutarken Sarah'ın Prens Andrew ile olan evliliği daha arka planda kalmasına sebep olmuştur. Bu durum Sarah'ın kendini ikinci planda hissetmesine ve Diana ile arasında bir gerilim oluşmasına neden olmuştur. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru Diana ve Charles'ın evliliği ciddi sorunlar yaşamaya başlıyor. Charles'ın Camilla Parker Bowles ile olan ilişkisi Diana'yı derinden yaralıyor. Aynı dönem Sarah ve Andrew'un evliliği de Andrew'un deniz kuvvetlerindeki görevleri sebebiyle sık sık ayrı kalmaları yüzünden zorlanıyor. Sarah, Andrew ile yollarını ayırdıktan sonra Fransa'nın gözde tatil bölgesi Saint-Tropez'e gitti ve o tatil sırasında resmi boşanma gerçekleşmemiş olmasına rağmen Amerikalı finans danışmanı John Bryan ile vakit geçirdi. bin dokuz yüz doksan iki yılındaki bu skandal medyada büyük yankı uyandırdı. Ferguson'un peşindeki paparazziler havuz başında Bryan'ın Sarah'ın ayak parmaklarını emdiği fotoğrafları basına servis etti. Bu kraliyet ailesi için büyük bir utanç kaynağı oldu ve Sarah'ın itibarı ciddi şekilde zedelendi. Olay Sarah'ın kendini son derece kötü hissetmesine sebep oldu. Kraliyet ailesinin ve medyanın yoğun baskısı altında kalan Sarah, Diana'nın desteğini hissetse de bu skandal ilişkilerini zayıflattı.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Diana Prens Charles'tan, Ferguson ise Prens Andrew'dan boşandı. Bu dönemde iki kadın benzer zorluklar yaşamalarına rağmen birbirlerine destek olmaya çalıştılar. Diana'nın bin dokuz yüz doksan yedideki ani ve trajik ölümü Sarah için büyük bir darbe oldu. Diana'nın ölümü sonrası Sarah duygusal olarak zor bir dönem geçirdi ve onun yokluğunda kendini daha da yalnız hissetti. İngiliz kraliyet ailesinin bir dönemine damga vuran skandalların da kahramanı olan Ferguson, kraliçenin ölümü ve Kral Charles'ın tahta geçmesi sonrası uyguladığı yeni yaklaşımın ardından sanki hiç boşanmamış gibi ailenin toplu olarak katıldığı etkinliklerde eskisi gibi yer almaya başladı. Skandallar diyorum çünkü bugün gayet aklı başında bir görünüm sergileyen Fergie, geçmişte İngiliz kraliyet ailesinin başını çok ağrıttı. Yarattığı skandallar saymakla bitmeyecek türden. Henüz evliyken John Bryan'la olan yarı çıplak görüntüleri sonrası iki bin sekiz yılında kızları Eugenie ve Beatrice'in maddi yardımlarıyla Sarah Selects adını verdiği vakfı kuran Ferguson'ın elde ettiği yüksek miktarda parayı kendi çıkarı için kullandığı anlaşıldı. O dönem Sarah'ın İngiliz basınındaki adı Bedavacı Sarah idi. Yine Ferguson'un alışveriş ettiği mağazalara ve yanında çalışan kişilere borçlarını ödemediği ortaya çıktı. Tabi dünyayı sarsan ve telekulak skandalı nedeniyle kapısına kilit vurmak zorunda kalan News of the World gazetesinin gizli kamerasına da yakalandı Ferguson. O sırada ise beş yüz bin sterlin karşılığında eski eşi Prince Andrew ile bir iş görüşmesi ayarlamaya çalışıyordu. York Düşesi unvanını taşıyan Ferguson'un geçen yıl meme kanserine yakalandığı açıklandı. Geçirdiği ameliyatın ardından sağlığına kavuştu fakat kısa bir süre sonra bu kez cilt kanserine yakalandığını öğrendi. Ama moralini hep yüksek tuttu. Kendisinin hazırlayıp sunduğu Tea Talks, Çay Sohbetleri adlı podcast yayınında yakalandığı bu hastalığın kendine bakış açısını değiştirdiğini söyledi. Bir göğsünü aldırdıktan sonra kendine dönüp baktığını söyleyen Sarah, güzel bacakları olduğunu, aslında güzel göründüğünü fark etmiş. Ama öncesinde kendinden sürekli nefret ettiğini de gizlememiş elbette. Bunun nedenini de şöyle açıkladı yayında. Sanırım bu sürekli olarak Diana ile kıyaslanmamdan kaynaklanıyor. Sonunda da kendimin bu konuda o kadar da iyi olmadığını düşünmeye başlamıştım. Ancak bu hastalık bakış açımı değiştirdi. Kendimden hoşlanmaya başladım ve nefret duygumu törpüledim dedi. Sarah şimdi önemli etkinliklerin kırmızı halısında bir yıldız edası ile objektiflere poz veriyor. Beyaz işlemeli elbisesiyle Cannes Film Festivali kapsamında düzenlenen özel bir etkinlikte konuk oldu. Neşeli tavırları ve yüzündeki gülücüklerle dikkat çekti. Görülen o ki altmış dört yaşındaki iki çocuk annesi York Düşesi Ferguson hastalıkların psikolojisini bozmasına izin vermemiş. Eksik Tahta YouTube kanalında Bunu Biliyor Muydunuz'dan bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.